Ulaşım araçlarından biri. Ekonomik olması motosikleti bir yaşam biçimi haline getirmiştir.
Ses geliyor değil mi oraya?
Ancak motosiklet ekstra güvenlik önlemi gerektirir. Kask bunun içindir. Motosiklet trafikte zaman kazandırır çünkü yollar ona hep açıktır.
Araçları yapan, yolları yapan, yapıların araçları ve yolları kullanan hep insandır. İklim koşullarına doğrudan müdahale etme gücü olmamakla birlikte farklı iklim koşullarına kendini ve aracını uyarlayabilen unsurdur. Kutsal bir zorunluluk. Adında ne oluyordu? Kaza ve karmaşa oluyordu dedik. Meydana gelen kazaların yüzde doksan sekizi insan davranışlarından kaynaklanmakta. Trafik kurallarına uymak, yaşama sımsıkı sarılmaktır. Görüntüler çoğunluğu bizim Emniyet Genel Müdürlüğü'nün K G S Kent Güvenlik Sistemi kameralarından alınan görüntüler. Her zaman kafama takarım kask. Kask aslında seni korur yani. Sizin taktığınız kaskın denetçi olarak jandarmanın veya polis amacımız bir insan canını kurtarabilmek. İstatistik bilgileri şöyle hızlıca on sekizinde motosiklet. Evet, motosikletin neden tercih edildiği başında ekonomik olması, trafik yoğunluğunda zaman kazandırması. Ölümlü yaralamalı kazalar, kazaların içerisinde yüzde seksen beş nokta beşi yerleşim yeri içerisinde, yüzde on dört nokta beşi ise yerleşim yeri dışında meydana geldiği tespit edilmiş. Yani üç yüz seksen beş bin yüz on yedi kişi de yaralanmış. Ne kadar basit söylüyoruz değil mi? altı bin üç yüz elli iki kişi hayatını kaybetmiş diyoruz yani. iki bin yirmi dört yılı içerisinde günlük ortalama on yedi nokta dört kişi hayatını kaybetmiş. bin elli beş kişi de yaralanmış. Yani günlük hayatını trafik kazalarında kaybettiğimiz insan sayısı neredeyse on sekiz kişiye yaklaşıyor günlük. yüzde ellisi ilk altı dakika içerisinde. Kazaların yaklaşık yüzde yirmi beşi tek araç kazası şeklinde olmakla sürücü kontrolünü kaybedip düşmek.
Evet, çevreye rahatsızlık vermeyelim. Apart egzozu takmayalım.
Emniyet şeridi konusunda bir konuşalım istemek için, az yakmak için. İşte muayeneden benim gibi herkes böyle düşünse bu trafiğin yüzde ellisi olmaz Ünye'de. İddia edin yüzde ellisi olmaz. Benim gibi düşünse herkes motor, ben her yere motorumla gidiyorum.